Okulumuzun meşhurları gittikçe çoğalmaya devam ediyor. Asım Şekip Kaya Üniversitesi'nin iki öğrencisi Mert Asım Serez ve Uzay Tezkan bir çizgi roman kitabı yayınladılar.
Ne yapıyor bu yine ya? Seninle ilgili değil. Kitaplar hakkında konuşuyorlar.
Biliyorum şimdi bana kızgınsın. Ama bütün bunların hepsi senin için. Benim ilham perim sensin.
Yaratıcılığını kimden aldığını tahmin ediyorum.
İlla ki babamın hayatına birisi girecekse bir gün, teyzem girsin.
Aa, sen silah mı taşıyorsun?
Bana bak, yalan söylüyorsun. Oğlum ne yalanı lan? Birebir Asım Bey'in ağzından duydum. Ne yalanı?
Ya seni kabul edip beni etmezlerse?
Yok artık. Sen benden daha başarılısın.
Bir Mira Beylice de kolay yetişmiyor ama.